Arkadaşlar herkese selam. Bu hafta kampımız Kemalpaşa'da olacak. Ben Nazarköy'e doğru gideceğim birazdan. Fakat yolu birazcık uzatmak istedim. Kemalpaşa tarafına giderken Manisa Spil Dağı üzerinden geçip Kemalpaşa'ya öyle varmayı planlıyorum. Gördüğüm güzel bir yer böyle gözüme ilişti yolda giderken. Dedim burada ben bir mola vereyim. Hem size bir selam vereyim. O yüzden durdum burada bir 5 dakika dinlenip öyle yola devam edeceğim. Bakın durduğum yeri de göstereyim size. Tam böyle bir vadi arasında eski kurumuş bir dere yatağı var. Vallahi süper bir mekan. Tam böyle yol üzerinde. Şimdi 5 dakika duracağım ve buradan yola devam edeceğim. Bu hafta inşallah eğer kanyonlarda su çekilmediyse Nazarköy Kanyonu'na gideceğiz. Orada biraz yüzeriz, kanyonu geçmeye çalışırız. Keyif yaparız bol bol. Ondan sonra kampımızı tamamlarız. Siz şimdi izlemeye devam edin. Bu arada kanala abone olmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. En azından bana bu konuda destek verdiğinizi ben bu şekilde anlayabiliyorum ve motive oluyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bu hafta kamp yapacağımız yer burası. Alan komple bize ait. Buraya yeni bir işletme yapılacak yakın zamanda. Tabii daha çeki düzen verilecek buraya. Daha çok işi var. Ama lokasyon olarak şahane bir yerde. İzmir'e yeni bir kamp alanı açılacak. Şöyle bir ilerleyeyim. Siz de bir rahatça görün. Tam yan tarafından şırıl şırıl yaz kış dere akıyor. Tabii kışın çok daha fazla ama yani yazın bu zaman olmasına rağmen bayağı bildiğiniz gürül gürül akıyor. Baksanıza. Vallahi mis gibi mis. Bıcırıklara bak, bıcırıklara. Korkma, bir şey yok, bir şey yok. Korkma, korkma. <laughs>
It's always you. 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 I keep falling for you.
Artık hava kararmaya başladı. Bu geceyi böyle tamamlayacağım. Birazdan arkadaşlar gelecek. Bu gece hamakta yatacağım. Çadır kurmayacağım. Malzemem burada. Bir tane de mat koyacağım altına. Bu gece öyle uyuyacağım. Şimdi burada gölge olduğu için daha hava kararmadan burası tamamen karanlık hale geliyor. Çok fazla ağaç var çünkü. Usul usul dere akıyor. Çadır kurmak istemedim. Onun sesini dinleye dinleye sağ tarafımdan da yıldızları izleye izleye bu gece yatacağım. O yüzden bu gece çok fazla video çekemeyeceğim. Yarın sabahtan görüşürüz. Sabah sabah en güzel gidecek şey bir kahve. Gece bayağı geç saate kadar muhabbet ettik. Sabah da güneş vurduğu için erken kalktım. Ayılamadım daha ya. Şimdi kahvemi içeyim, ben bir kendime geleyim. Sonra bakalım gündüz neler yaparız. Bizim çocuklar da uyanır. Ona göre bir plan yaparız. Sabah kahvaltımız Koko'dan. Ne yapıyorsun Koko?
Tarhana.
Tarhana. <laughs> Bizde sabah kahvaltısı böyle.
Anadolu işi.
Anadolu işi. Böyle Anadolu işi mi olur lan? <laughs> Şimdi biz çıktık kamp alanından. Nereye gidiyoruz abi?
Kanyon.
Kanyon. Bir bakalım, umarım su vardır. Yüzeriz, mağaralarda takılırız. Ama su yoksa ayaklarımızı sokar geri döneriz. Daha önce geldiğimizde buralardan su yüzünden geçemiyorduk. Şimdi yürüye yürüye geçiyoruz. Kurumuş her yer, çamur olmuş.
But I always looking here. It's nothing left with you. The feeling's going through. It's always you. It's always you. It's always you.
It's always you. I
Burası Nazarköy Kanyonu. Bayağı meşakkatli bir yoldan geldik. Vallahi yorulduk ya. Şimdi birazcık mola veriyoruz. Burası cennet gibi fakat ilgisiz bir yer. Yani kimse ilgilenmemiş burayla, devlet ilgilenmemiş. Toplamda giriş tarafından Nazarköy'den girerek arkadan çıktığınız zaman yine Nazarköy'e ulaşıyorsunuz. 13 kilometrelik bir yol oluyor. Ama buraya Nisan-Mayıs gibi gelip en azından suyunda da yüzmenizi isterim. Onun dışında sadece kuru kuru yürüyorsunuz ve yollar çok çamur. Şimdi devam edelim bakalım ileride ne var.
It's always you. It's always you. I keep falling for you. Keep falling for you. Keep falling for you.
Yemekte ne var? Her zamanki gibi.
<laughs> Bir Arda klasiği.
<laughs> Bir Arda klasiği, bulgurlu kuru fasulye.
Sana şu yeşile koyayım mı?
Allah'tan salatamız falan da var ha.
Buna mı koyayım? Tamam.
It's nothing left to see. It is don't let it be. Away from me, away from me. It's always you. It's always you.
Merhaba sevgili kirpi. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
It's always you. It's always you. It's always you. I keep falling for you. Keep falling for you. Keep falling for you.
Günaydın. Bugün menüde patates var. Patates yapacağız.
Kapat aç bir daha şeyini.
Acıktık be. Değil mi Fatih?
Evet. Bugün patatesler Suat abiden.
Evet.
Ocak şurada.
Sabah kahvaltımıza gidiyoruz. Huu. Oho, yine cırcır olacağız. Buz gibi su. Fatih'cim şunları bir alabilir misin?
Tabii ki abi.
Mis gibi sabah kahvaltımız be. Can sıkıntısına birebir çözüm. Portatif duş. <laughs> Artık toplanma zamanı geldi. Yasak bitiyor. Saat oldu 6. Biz de evlerimize geri döneceğiz tabii doğal olarak. O güzelim alandan şimdilik ayrılıyoruz. Bu arada Mustafa ve Fatih, tekrardan teşekkür ederim. Yeni mekanınız da hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Daha zaten birçok defa gelip gideceğiz de.
Herkesi bekleriz. Mekan sizin biliyorsunuz.
<laughs> Eyvallah. Sevgili Kamp Bros.
Japon yapıştırıcısı.
Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Lütfen beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Falling for you. It's always you, it's always you, I falling for you. It's always you, it's always you, I falling for you. It's always you, it's always you, I falling for you.